Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Lina. Bugün sizler, sizlere e, bir ayda nasıl bin abone olunur bunu anlatacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like attıysanız videomuza geçelim. Abone olup like atmadıysanız videoya geçemem. Evet, o zaman videomuza geçelim arkadaşlar uzatmadan. Öncelikle Evet arkadaşlar, öncelikle kanalınıza çekilişle başlamayın. Herkesin yaptığı hata bu. Ve izlenmeleriniz yüz olacak ilk başta. bir olacak, üç olacak. Hatta e, sıfır bile olabilir. Bu normal. Gayet de normal. Çünkü daha kanalınıza yeni başladığınız için insanlar kanalınızı keşfedemez. Bunu söyleyeyim. E, çekiliş yaparak da başlamayın. Mesela insanlar şöyle der. Hani bu sahte çekiliş yapıyor. Ben bunun çekilişine katılmak istemiyorum der. Ve abone olmazlar. Ç- sahte çekiliş yaptığınızı düşünürler. Ve herkesin yaptığı hata da bu zaten. Ee, ilk önce bir video yaparak yüz abone, iki yüz abone kazanmayı bekliyorsunuz. Hayır. Kazanamazsınız. Biz bile kazanamıyoruz. Daha yüz abone bile kazanamazsınız bir tane attığınız videodan. Hemen tutacak diye bir şey yok. Mesela benim de videolarım tutmuyor. O da var yani. Hemen tutacak diye beklemeyin. Çünkü hemen tutmaz. Biraz sabır etmeniz lazım. Sabırlı olursanız eğer tutar. Her gün düzenli olarak bir tane video atmalısınız arkadaşlar. Ki insanlar kanalınızı daha çok keşfetsin ve beğensin. Her gün bir tane video atarsanız izlerler ve beğenirler kanalınızı. beş yüz aboneyken çekiliş yapmaya başlayın. bin aboneyken yapmaya başlayın. Hemen hemen başlamayın. Yoksa dediğim gibi insanlar beğenmez kanalınızı. Ve bir tane video yaparak dört yüz, beş yüz, altı yüz abone kazanabilirsiniz. Evet. Ama e, hemen kazanamazsınız. Sabırlı olmanız lazım. Mesela arkadaşlar sahte çekiliş yapmamanız lazım. beş yüz aboneden sonra demiştim ya. Sahte çekiliş yapmamalısınız arkadaşlar. İnsanlar size katılmaz ve e, kreatörler tarafından fark edilip hesabınız kalıcı ban yiyebilir. Ben eskiden sahte çekiliş yapmıştım arkadaşlar. Çok eski zamanlarda bin aboneyken. E, o zamanlar neden yaptım ben de bilmiyorum. Abonem artmıyordu ve keşfetim kapalıydı. O yüzden yaptım sanırım. Ama dürüst oluyorum ki ben sahte çekiliş yaptığımı söylüyorum. Ve eğer sahte bir şey yaptıysanız, sahte çekiliş yaptıysanız da e, hatanızın farkına varmak için biz sizden özür bekleriz. Elbette bekleriz yani. Çünkü kreatörler tarafından ben de fark edilmiştim. E, sanırım özür dilememiştim. Daha çok e, kendimi haklı çıkarmaya çalışmıştım. Ama o günü hatırlayınca böyle utanıyorum kendimden. Her neyse arkadaşlar. Küfür etmemeniz lazım. İnsanlar yoksa sizi sevmez. Hani saygısız der. Bu terbiyesiz der. Ben bunu olmak istemiyorum. Abone olmak istemiyorum derler. Bu yüzden yapmamalısınız böyle bir şey.
Küfür ederek veya saygısız bir şekilde kreatörlere veya herhangi bir insana saygısızlık yaparsanız dediğim gibi kalıcı ban yersiniz. Eğer bug videoları da çekmemelisiniz arkadaşlar. İnsanlar bug videolarını bu aralar izleyebilir. Evet ama yasak. Bu P K X'de de yasak ve e, dediğim gibi tekrardan kreatörler tarafından fark edilebilirsiniz. Ama bu sefer kalıcı ban yer misiniz bilmiyorum. Ee, ve arkadaşlar mesela diyelim bir Roblox atıyorsunuz, bir P K X'de karışık atıyorsunuz. O zaman hangi kanal olduğunuz belli olmaz. Ve profiliniz Minecraft fotoğrafı ise örnek veriyorum. Ee, sadece Roblox ve P K X'e çekiyorsanız insanlar size abone olmaz. Merak etmez kanalınızı. Hiç umursamazlar bile. Girmek bile istemezler. Yapmamanız gereken bu. Ve arkadaşlar şöyle e, mesela diyelim sahte hesap açtınız. Mesela ben dün karşılaştım. Sarella ablanın bir sahtesi çıkmış. Onu fark ettim zaten ben. Bildirecektim Sarella ablaya. Fakat e, bildiremedim. Çünkü S S'ini almamışım. S S aldım sandım fakat tabletim kaydetmemiş. Sahte hesap da açmamalısınız. Bunu da söyleyeyim. Hiç abone kazanamazsınız bu şekilde insanların sahtesi olarak. Aynı zamanda arkadaşlar e, karışık videolar atmayın. Düzenli bir şekilde video atın. E, saygısızlık da yapmayın. Bunu da söyledim zaten. E, mesela diyelim ara veriyorsunuz. Daha sonra geri geliyorsunuz. Ara verip de geri geliyorsunuz. Bu zaman bu sefer insanlar hiç abone olmaz. Çıkarlar hatta abone kalırlarsa. Mesela bir gün önce ara verdiniz. Bir gün sonra vazgeçtiniz. Dediniz ki ben ara vermek istemiyorum. Kanalıma geri dönmek istiyorum dersiniz. İnsanların hepsi çıkar. Gider yani. Tek bir takipçiyle kalırsınız. Bunu hiç yapmayın zaten arkadaşlar. Hiç yapmamanız gereken bu. Kalırsınız o şekilde. İnsanlar bir daha abone olmaz. Ve derler ki bu bizi para için kullanıyor. Bizi P K X'deki pet için kullanıyor derler. Bu şekilde yaparlar. Mesela diyelim e, takipçilerinize söylediniz. Mesela diyelim ki e, dediniz hmm, ben işte çekiliş yap, e, video karşılığında çekiliş yapıyorum. İşte profil karşılığında çekiliş yapıyorum dersiniz. Mesela kandırırsanız direkt çıkarlar. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Çünkü diyeceklerim bu kadardı. Fazla uzatmak istemiyorum. Ee, bunu bir ayda ya yapmazsınız. Bir ayda böyle giderseniz kanalınız büyür. Seviyorum. Videomu bitirdim. Bay bay.